E, kim o?
Kendini daha iyi hissediyor musun?
Hı hı. Şimdi daha iyiyim. Teşekkür ederim.
Ha, bu arada şunu al. E, al hadi.
A, sorun yok. İlaçlarım var.
Peki. Hı. Tamam. O ne?
Bu oyuncağı geri al.
Ha?
Yakında eve döneceğim. Bu yüzden bunu saklayamam.
Şey, hatıra olarak götürebilirsin. İstersen tabii.
Eğer söyleyecek başka bir şeyin yoksa şimdi uyumam gerekiyor.
Rusi. Her şeye tek başına katlanmak zorunda değilsin.
Teşekkür ederim. İyi geceler.